Evet, değerli basın mensubu arkadaşlar, çok teşekkür ediyoruz. Başkanımız Sayın Mahmut Özgener ve Türkiye Motosiklet Federasyonu Başkanı Sayın Mehmet Federasyonu'nun bu güzide gününe, müthiş gününe, hepimizi gururlandıran gününe iki bin yirmi bir yıl oldu. Bu yüzden sizlerle bu harikulade ödül törenini paylaşmadan önce iki bin yirmi beş bizim için önemliydi, sizin için önemliydi, bu salondaki herkes için çok önemli. Ve yenilerini, en güzelini, en iyisini yapmak için o güce ve kudrete de sahip.
Yaptıklarımız için değil, yapacaklarımız için devam sloganıyla birlik ve beraberlik ve kararlılıkla daha büyük başarılara imza atacağımıza yürekten inanıyorum. Bu başarı yolculuğunda emek veren tüm sporcularımızı, idarecilerimizi, kulüplerimizi ve hakemlerimizi yürekten kutluyor, sizleri tebrik ediyorum.
Bugün hakikaten çok güzel ve özel bir gün benim için. Bu toplantı öncesi hepimizin gururu olan çok kıymetli şampiyonlarımız Kenan ve Toprak kardeşimizi Ender Başkan'la beraber dinledik, onur duyduk. Tabii ki e, bu yollara gelmenin, bu başarılara ulaşmanın ne kadar aslında uzun ve zorlu bir süreç olduğunu bir kere daha kendilerinden dinledik. Daha dört beş yaşlardan başlayan çok meteşakkatli bir e, süreç. E, ondan dolayı kendilerine bir kere daha yürekten e, tebrik ediyorum. Ama en özel teşekkürü siz ailelere e, söylemek istiyorum. E, Sayın Bakanım, Gençlik ve Spor Bakanlığınız döneminde özellikle bu spora, diğer spor dallarına olduğu gibi ne kadar büyük bir destek ve teşvik verdiğinizi çok yakından biliyorum ve haliyle bu özellikle Toprak'ın başarısında sizin emeğiniz ve desteğiniz çok çok önemli. Siz de Türkiye'nin bu gurur yaşamasına vesile olan en önemli kişilerden birisiniz. Sizlere de çok teşekkür ediyorum.
Bugün burada gündem spor. Sporun olduğu yerde ne vardır? Heyecan vardır. Sporun olduğu yerde kardeşlik vardır. Sporun olduğu yerde birlik, beraberlik vardır. Gayret vardır, inanç vardır ve umut vardır. Ve bugün hep birlikte o umudu görüyorum ve o umuda dair çok güzel işaretleri, şampiyonları görüyorum. O yüzden bugün ayrı heyecanlıyım, gururluyum. Bu gururu yaşatan tüm şampiyonlarımızı, onların değerli yöneticilerini, rol modellerini ve arkalarında dağ gibi duran özveriyle, gayretle onları destekleyen değerli ailelerini gönülden kutluyorum, tebrik ediyorum. Her ne kadar nüfus artış hızımızda yavaşlama olsa da genç nüfusumuzla gurur duyuyoruz. Genç nüfusumuzla yarınlara daha büyük bir umutla yürüyoruz. O yüzden bugün burada gördüğümüz tablo, Ve bu tabloya dair beklentilerimiz bizleri yarınlara dair heyecan noktasında çok daha güçlü kılıyor. Ve tabii sporun bu anlamdaki gücü hem bu sporcularımız için hem onlara bakıp heyecan duyan, onları birer model alarak yarınlara yürüyen gençler için çok ama çok kıymetli. Spor sadece başaranlar, yapanlar için değil, onların ilham kaynağı olması vesilesiyle arkasından koşacak gençler için, milyonlar için çok değerli. Ben tabii burada çok ama çok büyük başarılar var. Örneğin Kenan Başkanımızın başarısı, bu süreçte onun özverisi ve onun yetiştirdiği gençler, işte bir tanesi Toprak. Üç dünya şampiyonluğu. Kolay bir şey değil. Az önce başkanım da ifade etti. Hakikaten arkasında büyük bir özveri var. Arkasında büyük bir emek var. İnanç var. Fedakarlıklar var. Ve üç dünya şampiyonluğu ve bu seneki katılacağı Superbike çok önemli bir organizasyon. İnanıyoruz ki Toprak onu da başaracak. Ay yıldızımızı, şanlı bayrağımızı en yukarıda dalgalandıracak. Buna inanıyoruz.
Sen misin? Poyraz geldi. <laughs> İkinci Yiğit Alp Karabatak. Başarıları var deriz ya, boyundan büyük ödülleri var. Ve şampiyonu alkışlayın. Poyraz Kalender. Efendim, Toprak gördüğünüz gibi Duru'ya taktikler veriyor. Alkışlayın, coşkulu alkışlayın, onlara moral olun.